Ay, tamam. Olsun. Peki. Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi evliyaillah. Besmetun, bir dakika. Evet. Besmetun ba'del ubus ev hayatun ba'de mevt. Yani somurtkanlıktan sonra gülümseme. Ubus biliyorsunuz somurtkanlık. Besme de gülümseme. O somurtkanlıktan sonra gülümseme ve ölümden sonra hayat. Besmetun em tilke enfasul hayat ve liqa'un zâke em rac'ul umur. Diyor o bir gülümseyiş midir? Yoksa o hayatın nefesleri midir? Ve liqa'un zâke, bu bir buluşma mıdır? Em rac'ul umur. Yoksa ömrün geri dönüşü müdür? Nefhatun tenfusuha tilke şifah, o dudakların üfürdüğü o üfürük, teb'asul meyyite, teb'asul meyte ve tuhyi men defer. Onu yanlış i'rab etmiştir. Meyyite değil meyte. Teb'asul meyte ve tuhyi men defer. Çünkü arkadaşlar meyt ile meyyit arasında şöyle bir fark var. Bir fiil ölene meyt denir ama diri olup ölebilir konumunda olana da meyyit denir. Ayette geçiyor ya, Kur'an'da Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme inneke meyyitun ve innehum meyyitun. Sen de öleceksin, onlar da ölecek. Bakın meyyit orada ileride ölecek olanlar için kullanılmış. Ama bir fiil ölenler için meyt kullanılır. Onun için burada teb'asül meyte ve tuhyi men defer. O bir fiil, o nefes, o dudaklardan çıkan o üfürük, teb'asu diriltir, el meyte ölüyü diriltir ve tuhyi men defer ve silinmiş olan bir cesedi tekrar hayata döndürür. O kadar sen diyor nefeslerin şifalıdır. Besmetun kellahni min qitharatin raikil ma'na rakikin nagamat. Diyor o bes öyle bir gülümsemedir ki kellahni min qitharatin, Gitarın, gitarı gitardır bu çalgı. Gitarın böyle şey gibidir. O nağmeleri gibidir. Raikil mana ama manası güzel ve rakîbün nağemat, nağmeleri de incedir. Yani nağme, manaları güzel ve nağmeleri ince olan bir gitarın şey nasılsa çalgısı senin o şeyin de o gülümseyişinde öyledir. Ev şezâ ya'racu min nevvâratin fî gusûnil verdi zâkin nefahat. Ve ev şezâ, ve güzel bir kokudur ki ya'racu, o güzel koku, güzel koku dağıtıyor. Güzel koku nereden dağıtıyor? Min nevvâratin. Nevvar mübalağa sigası, çok çiçekli bir diyelim ki bitkiden ne yapıyor? Çok çiçekli bitkiden, evet, güzel koku yayıyor. O çok çiçekli nerededir? Nevvarat, nevrden, nevr çiçek için kullanılır. O da fi vusunil vurdi, gülün dallarında olan çok çiçekli bir şeyden, bir gülden güzel koku dağıtıyor ki o da zakin nefahat. Nefahat, nefhatın çoğuludur. Nefha üfürük demektir. Yani üfürükleri yine temizdir, güzeldir. Besmetun enda alel kalbil kelim. O böyle öyle bir besme, bir gülümseyiş ki hani kelim yaralı demek. Kelm kökünden kelm yara anlamındadır. Bu alel kalbil kelim diyor. Yaralı kalbe o besme, o gülümseyiş enda daha nemli, yani daha şifalı geliyor. Min nesim subhi ev tayfil emel. Sabahın esintisinden, malum yani böyle sabah, özellikle sıcak memleketlerde sabahın böyle esen o serin rüzgar, o esinti çok çok hoş oluyor, çok güzel oluyor. İşte diyor o yaralı kalbe ondan daha güzeldir o senin o gülümseyişin. O tayfil emel veya arzunun hayalinden de yaralı kalbe daha faydalıdır.
Tayf hayaldir, emel arzu. <clears throat> Besmetun tüşriku fil vecihil kerim. O güzel yüzde parlayan o gülümseyiş kebtisam zehri fil ravdil hadil. Ravd bahçe biliyorsunuz. Çiçek, zehr çiçektir. Hadil yeşil. Yani diyor <clears throat> evet hadil yaş da anlamında da gelir. Diyor o öyle bir besmedir ki güzel o senin güzel yüzünde öyle parlıyor. Yaş yani nemlenmiş bir bahçedeki çiçeğin gülümseyişi gibi bir gülümseyiştir. Yani o ne kadar güzel bir manzara veriyorsa o nemli oluşuyla ne kadar böyle canlı bir sanki insanla gülüyor o çiçeğin o vaziyeti, senin o yüzündeki gülümseyiş de öyledir. Nazarat dahru ileyha fettasam. Zaman senin o gülümseyişine baktı zaman, zaman da gülümsedi onunla. Ve sarat fil kafif fehdallel cedid. Ve senin o gülümseyişin kafir, suyu ve bitkisi olmayan arazi, çorak arazi. Çorak arazide diyor yürüdü senin o besmen fahdallel hadib. Cedib, cedib çorak, o da çorak anlamında. Kafir daha ziyade bitki ve suyun olmayışı anlamında kullanılır. Cedip'te de biraz cepten, cep kıtlık, yani orada da çoraklık, yine çorak anlamında uygun olur. Ve diyor o çorak arazi senin o besmen o çorak arazide yürüyünce birden o nemlendi. Yani hayat hayatlandı, hayat doldu. Serayanul bur'i havnen fis-sakim ve debibur ruhi fil meyt selib. O serayanul bur'i, yani diyor sarat serayanul bur'i, o serayana saratın mef'ulü mutlakıdır. O çorak arazide yürüyünce o çorak arazinin nemlenmesi ve hemen nemlenmesi, o nereye benziyor o silah orada yürümesi? Sarayanel bur'i havnen fis-sakim. Sakim hasta. Yani hasta bir adamda İyileşme, bu iyileşme. Hevnen zayıf, yavaş yavaş. Yani bir hasta vücutta efendime söyleyeyim ya iyileşme nasıl yavaş yavaş oluyorsa senin o çorak araziye girmenle de o çorak arazi yavaş yavaş ne oldu? Nemlendi, yeşillendi. Ve debîbir ruhi fil meytis selim. Ve o senin o çorak arazideki yürüyüşün hayatını kaybetmiş bir ölüye ruhun yavaş yavaş hareket etmesi. Debib arkadaşlar normalde yaşlıların yürüyüşü için o yavaş yürüyüş dediği için kullanılır. İnneme şeyhu men yedubbu debiba şair diyor. Yaşlı kimdir? O çok yavaş böyle küçük ve yavaş adımlarla yürüyen kişi şeyhtir diyor. İşte bu diyor <coughs> ve debibe ruhi. O ve debibo değil, ve debiba yanlış harekelendirilmiş. Çünkü serayanenin üzerine atıftır. Serayan da seratın mef'ulü mutlakıydı, mansuptu. O da mansuptu ona atıftı. Yani hayatını kaybetmiş bir meyit de ruh nasıl yavaş yavaş hareket ediyor, canlanıyorsa o yürüyüş, o besmenin çorak arazide yürümesiyle o çorak arazi yeşillendi, nemlendi. Zâlikel kalbu ve kad ceffe nedâh. Kalp işte bu kalp ki ve kad ceffe nedâh. Onun nemi kurumuş. Ceffe kuruma. Neda nem. Yani onun nemi kurumuştur kalbin. Ve gada yani vasara ve kalp öyle olmuştur ki ecvefe kel nebtil heşim. İçi bomboş olmuş. Ecvef içi boş demek. O kelbeytil heşim kelnebtil heşim afwan. Kurumuş bir bitki nasıl ki onda hayat adına bir şey kalmamışsa, içi hayattan boşsa, o nemi kurumuş olan kalp de öyle olmuştur. Ve haba fi ufkihi dav'ul hayat, kalbin ufukunda hayatın ışığı sönmüş. Haba sönmüş. Fi ufki, kalbin ufukunda ne sönmüş? Dav'ul hayat. Hayat ışığı sönmüş. Ve bedâ kel ma'bedil bâlil kadim. Ve kalp şöyle zahir olmuş, şöyle ortaya çıkıyor.
Bali çürümüş. Kadim eski. Yani köhne eski bir mabet nasıl hani köhnedir, efendime söyleyeyim yıkılmaya yüz tutuyor, nasıl ki böyle bir şey vermiyor, bir emel vermiyorsa o kalp de öyle olmuştur diyor. Ve burada duralım arkadaşlar. Zâlikel kalbu. Kalp bitmiyor, burada duralım.